Bu bölümümüzde O-Bot robotumuz üzerinde yer alan ledlerimizi nasıl yakıp söndürebiliriz onu göreceğiz. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi IDEA ve IdeaSim programlarını açmış olmanız gerekiyor. Bu iki programı açmak için yüklemiş olduğumuz dosyalardan IDEA Exe ve IdeaSim Exe dosyalarını çalıştırmanız yeterli olacaktır. Bu programlar bilgisayara kurulmadığı için direkt olarak buradan çalıştırılabilmekte. Öncelikle IDEA programında kodlarımızı yazmamız gerekiyor. IDEA programımızı açıyoruz. Buradan yeni bir proje oluşturmamız gerekiyor. Bunun için artıya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki farklı şekilde kodlama yapabiliyoruz. Daha basit kodlama yapmamız için akış şeması yöntemini seçeceğiz ve daha sonra tamam diyoruz. İsterseniz buradaki bölüm yerine yan taraftaki akış şeması oluşturma bölümüne tıklayabilirsiniz. Eğer bu bölümde çalışacaksanız bu şekilde yapmanız daha iyi olacaktır. Ayrıca dosya bölümüne girdikten sonra da yeniyi tıklayabilirsiniz ve buradan tekrar akış şemasını seçerek tamam diyebilirsiniz. Eğer daha önceden yapmış olduğunuz bir çalışma varsa mevcut bir dosyayı aç bölümünden de dosyanızı seçerek çalışmanıza devam edebilirsiniz. Şimdi çalışmamızı yapmamız için modüller kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada L E D bölümü karşımıza geldi. Tekrar geri dön dediğimiz zaman modüller kapanacaktır. Şimdi tekrar modüller kısmına tıklıyoruz. Projelerimizi yapmamız için öncelikle genel kısmına tıklıyoruz. Sol tarafta temel bloklarımız karşımıza geldi. Burada başla bloğu hazır olarak seçilmiş durumda. Ekranımıza geldiğimiz zaman mouse'umuzun artıya dönüştüğünü görüyorsunuz. Hangi bloğu almak istiyorsak buradan blokları seçiyoruz ve daha sonra ekrana geldiğimiz zaman mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz ve ilgili bloğun ekranımıza gelmesini sağlıyoruz. Robotumuzun çalışması için ilk önce başla bloğunu ekranımıza zaten almamız gerekiyor. Böylelikle kodların başladığını ifade ediyoruz. Eğer silmek isterseniz mouse'umuzun sol tuşuyla bloğumuzu seçtikten sonra klavyemizdeki del tuşuna basıyoruz. Daha sonra çıkan ekrandan evet diyoruz. Tekrar bloğumuzu ekrana getirmek için bloğumuzu seçiyoruz. Artı şekline dönüştü. Mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz. Bu projemizde L E D yakacağımız için yukarıdan L E D bölümünü seçiyoruz. Sol tarafta aç bölümü hemen zaten seçilmiş durumda. Robotumuz başladığında hemen L E D'imizin açılmasını istiyoruz. O yüzden aç bölümünü seçtik. Daha sonra ekranımızda mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir hata verdi. Bunun için tamam diyoruz. Karşımıza modül seç bölümü geldi. Buradan L E D seçmemiz gerekiyor. Ancak şu an boş. Ayarlar kısmına giriyoruz. Robotumuzun üzerinde iki tane hazır L E D bulunmakta. O yüzden burada L E D şeklinde iki tane bölüm karşımıza geldi. Şu an dikkat ederseniz burası boş. Burayı L E D olarak seçiyoruz. Aynı şekilde diğer L E D'de yakabilirsiniz. Bunu da L E D olarak seçelim. Robotumuzun üzerinde bulunan bu L E D'lerden bir tanesi kırmızı, diğeri mavi renk yanmakta. L E D'lerimizi yakabilmemiz için L E D'lerimize isim veriyoruz. Bu bölüme L E D bir diyelim, diğerine L E D iki diyelim. Daha sonra tamam diyoruz. Modül seç bölümümüzde bu sefer de L E D bir, L E D iki şeklinde iki tane ifade karşımıza geldi. L E D biri seçiyoruz ve tamam diyoruz. Ekranımızda görmüş olduğunuz gibi L E D bir aç şeklinde bloğumuz oluştu. Kodlarımızın çalışması için iki bloğu birbirine bağlamamız gerekiyor. Mouse'umuzun sol tuşuna tutuyoruz Ve daha sonra iki noktayı üst üste getirdiğimiz zaman iki blok birleşmiş durumda. Aşağı doğru çektiğimiz zaman da bağlantı kablosunu görebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde bağlantı olmazsa kod blokları sırayla çalışmayacaktır. İsterseniz aradaki bağlantı kablosunu silebilirsiniz. Bunun için aç led bir kısmının noktasına tıklıyoruz mouse'umuzun sol tuşuyla. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı renk karşımıza geldi. Daha sonra del tuşuna basıyoruz. Daha sonra da evet diyoruz. Böylelikle bağlantı kablosunu silmiş olduk. Aynı zamanda yukarıda bağla bölümü bulunmakta. Burayı seçtikten sonra mouse'umuz artıya dönüştü. Mouse'umuzun sol tuşunu noktaya tıklıyoruz. Daha sonra tekrar diğer noktaya geliyoruz. Tekrar mouse'umuzun sol tuşuna tekrar tıklıyoruz. Böylelikle bağlantıyı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi ledimizin bu şekilde belli bir saniye açık kalmasını istiyoruz. O yüzden buradan kal bekle bloğunu seçiyoruz. Ekranımızda boş bir yere mouse'umuzun sol tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra gelen ekranda süreye giriyoruz. Buraya eğer bin yazarsak bir saniye olduğunu ifade ediyoruz. Çünkü milisaniye cinsinden yazıyoruz. bin milisaniye bir saniyedir. bir saniye boyunca ledimiz açık kalsın istiyoruz. O yüzden bin yazdık ve tamam diyoruz. İki bloğu birbirine bağlıyoruz. Daha sonra ledimizin kapanmasını istiyorum. O yüzden kapat bloğunu seçiyorum. Yine aynı şekilde led birimi seçmem gerekiyor. Çünkü led birimi açmıştım. Tamam diyorum. Led birimi kapatıyorum. Yine aynı şekilde süre seçiyorum. Buraya yine bin yazıyorum. Bloğumu tekrar ekliyorum. Robotumuz ilk çalışında kodlarımız başlayacak. Öncelikle ledimiz bir saniye boyunca açık kalacak. Daha sonra bir saniye boyunca kapalı olacak. Eğer genel bölümünden bitir bloğunu seçersek ve sonuna eklersek kodlarımız bitecektir tamamen. Böyle olduğunda ledimiz bir defa yanacak, bir defa sönecek ve kodlar duracaktır. Eğer kodlarımızın sürekli olarak çalışmasını istiyorsak buraya bitir bloğunu koymamamız gerekiyor. Bitiri seçtikten sonra del tuşuna basıyorum. Burada bulunan bağla bölümünü seçiyorum. En altta bulunan noktaya tıklıyorum. Daha sonra aç led birin üstündeki noktaya tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan kodlarımızın tekrar yukarıya çıkmasını istedik. En başa tekrar geldik. Böylelikle robotumuz açık olduğu sürece kodlarımız aynı şekilde çalışacaktır. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Buradaki bağlantı kablosunu silelim. Eğer başla ile aç led bir arasında bağlantı kablomuz bu şekilde olmazsa, yani tek bir nokta üzerinde olursa o zaman bağlantı gerçekleşmeyecektir. Şimdi onu görelim. Bağlayı seçiyorum. Kodların sonundaki noktayı seçiyorum. Daha sonra başlangıç noktasını seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan hata mesajı aldık. Tamam diyorum. Bunun önüne geçmemiz için buradaki bloğu biraz yukarı çıkarmamız yeterli olacaktır. Daha sonra tekrar bağla diyorum. En alttaki noktayla en baştaki kodumuzu seçiyoruz.
Ve böylece robotumuzun açık olduğu sürece kodlarımızın sürekli olarak çalışmasını sağlıyoruz. Kodlarımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi IdeaSim programına kodlarımızı aktarmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle projemizi kaydetmemiz gerekir. Dosyadan kaydet diyoruz. Daha sonra projemizi kaydetmek istediğimiz klasör bölümüne geliyoruz. Buradan projemizin adını yazıyoruz. L E D yak söndür şeklinde ifade ettim ve kaydet diyorum. Şimdi IdeaSim programımıza geçelim. IdeaSim programımızda kodlarımızı çalıştırmamız için öncelikle akış şemasını yüklememiz gerekiyor. Bunun için akış şeması bölümüne geliyoruz ve buraya tıklıyoruz. Buradan dosyamızın bulunduğu klasöre gelmemiz gerekiyor. Eğer direkt olarak açılmazsa en üstteki bölüme girdikten sonra dosyanızın bulunduğu kısma doğru gitmeniz gerekiyor. Şu an dosyamın bulunduğu klasörün içinde olduğum için L E D yak söndür şeklindeki dosyam karşıma geldi. Buradan dosyayı seçiyorum ve daha sonra tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi akış şemamız yüklendi. L E D yak söndür şeklinde burada ifade oluştu. Şimdi robotumuzu yakından görmek için burada bulunan bölümleri seçmemiz gerekiyor. Artıya tıklayarak yaklaştırıyorum. Daha sonra sol tarafa tıklayarak robotumu biraz daha ortalıyorum. İsterseniz farklı yönlerden de robotunuzu bu şekilde görebilirsiniz. Bu şekilde robotumuzu üstten görünür hale getirdik. Şimdi kodlarımızın nasıl çalıştığını görelim. Buradaki butona tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mavi rengimiz yanıp sönüyor. Demek ki L E D bir dediğimiz kısım mavi renk yanmakta. İsterseniz siz L E D bir yerine mavi L E D şeklinde de isim verebilirsiniz. Şimdi çalışmamızı durduralım. Kodlarımıza tekrar gelelim. Buradan aç L E D bir kısmını çift tıklıyoruz. Buradan L E D iki olarak seçiyoruz ve tamam diyoruz. Aynı şekilde diğerini de çift tıklıyoruz. L E D ikiyi seçiyoruz ve tamam diyoruz. Şu an projemizin içinde olduğumuz için dosyadan kaydet diyerek aynı şekilde projenin üstüne kaydetmiş oluyoruz. Burada tekrar çalıştırdığımız zaman mavi yanıyor. Yani şu an eski kodu hafızaya almış durumda. Yeni kodu almamız için tekrar akış şemasına giriyoruz ve kodumuzu tekrar seçerek yüklüyoruz. Aynı şekilde tekrar çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de kırmızı renk yandı. Yani L E D iki ismindeki yerimiz kırmızı rengi ifade etmekte. Böylece sizler de robotumuzun üzerinde bulunan mavi ve kırmızı L E D'i istediğiniz şekillerde yakabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.